İzmir'de bir devlet okulundan gelen skandal görüntüler velileri isyan ettirdi. Mezuniyet etkinliği adıyla düzenlenen sözde eğlencede öğretmenlerin okul bahçesinde ve içinde şampanya patlatarak içki içtikleri görüntüler ortaya çıktı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü rezaletle ilgili soruşturma başlattı.
Devlet okulunda skandal yaşandı. Anne babaların evlatlarını emanet ettiği öğretmenler okul içerisinde şampanya patlatıp içki içerek görülmemiş bir rezalete imza attı. Burası İzmir'in Bornova ilçesinde bulunan Yahya Kemal Beyatlı Ortaokulu. Geçtiğimiz Haziran ayında mezuniyet töreni adı altında düzenlenen etkinlikte beden eğitimi öğretmeni olduğu öğrenilen bir kişi şampanya patlattı. Bu sırada diğer öğretmenler de alkışlarla sözde eğlenceye ortak oldu. Alkol rezaleti uzun süre devam etti. Öğretmenlerin hem okul bahçesinde hem de okul içinde içki içerken çekilen görüntüleri sosyal medyaya düştü. Velilerin büyük tepki gösterdiği skandal Milli Eğitim Bakanlığı'nı harekete geçirdi. İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü rezaletle ilgili soruşturma başlattı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.